Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sarımsak tozu yapıyoruz. İlk sarımsaklarımızı blender'a koyuyoruz böyle. Çok az koymuşum. Olabilirdi. Şimdi içine koyuyoruz. Arkadaşlar merak etmeyin, hepsini koymadık. Diğerlerini de biz sonra koyacağız. Siz iyi sıyırın. Şöyle güzelce. Şöyle benim gibi şöyle şöyle toplayıp böyle alıp da sıyırırsanız daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi aynı işlemi bir daha yapıyoruz. Bakın size demiştim ya, hepsini koymadık. Hep böyle az az koyarsanız iyi olur. Görünüşü öyle oldu. Böyle güzel bir görünüşü oldu. Arkadaşlar bir şey diyeyim bak. Böyle rendeleme şeyi yapın. Böyle kullanın. Yoksa diğer böyle mikserler olur ya, onları kullanmayın. O direkt suyunu çıkartır. Böyle olması gerekiyor böylelerden. Ters takmışım arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi aynı işlemi bir daha yapıyoruz demiştim. Şimdi o işlemi bir daha yapacağız. Arkadaşlar bunu kurumaya bıraktık. 2 gün sonra görüşürüz. Arkadaşlar sarımsaklarımız kurudu. Şimdi blenderdan geri ezeceğiz.
Arkadaşlar biz koyduk ama dikkatli olun. Belki buralara filan çok dağılıyor. Elinize de yapışıyor. Ara sıra şu kağıdı gelmesin. İçine gelirse kötü olur. Şimdi eziyoruz. Geri blender işlemimizi geri yapıyoruz. Arkadaşlar siz bekletip açın. Bak bu da beklemiş. Ama bekletmeden açarsanız direkt yani duman her yere çıkıyor ve koku bombası oluyor. Lütfen lütfen onu öyle direkt açmayın. Yasak. Direkt böyle bekletin azıcık. Bekletirseniz de böyle güzel oluyor. Şimdi bunları alıp bir kaba koyuyoruz. Böyle alırken böyle direkt üstten koymayın, böyle direkt. Buradan üstten koyarsanız böyle duman çıkar bunun gibi. Ama böyle yakından koyarsanız hafifçe böyle az duman çıkar. Yani her şekilde duman çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben koku bombası diyorum ama siz sarımsak tozu deyin, tamam mı? Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra duş alırsanız iyi olabilir. Çünkü çok sarımsak kokuyor. Söyleyeyim ben. Bunu yaptık. Arkadaşlar son hali böyle. Bakın. Böyle güzel bir şey oldu. Bu genelde tavuk ürünlerinde kullanılır. Tavuklarda filan üzerine koyarsanız mükemmel. Tadı çok güzel olur. Ben söyleyeyim. İçinize sevginizi kattınız değil mi? Sorun bu bakın. Kattıysanız iyi, katmadıysanız kötü. Bir dahaki yaptığınızda sevginizi de katın. Unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.